Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ertuğrul Gazi oynuyoruz. Ben normalde bayağı bir video çektim ama hepsi silindi. Boş bir şey oldu işte. Neyse, e, ben şu an yirmi kaçıncı, yirmi üçüncü bölümdeyim. Turgut'u aldım.
Lan lan.
<laughs> Ehe. Benimki de aynı bölüm ha. Can Polat da yirmi üçüncü bölümde. Arkadaşlar şimdi atımızla geziyoruz. yirmi üç Alplerine yetiş bölümü.
Ben biraz ilerleyeyim arkadaşlar bu arada. İlerlememize şahit olun. Alplerine yetiş diyor bende.
<laughs> E bende de. Evet arkadaşlar, ben bu arada video içinde kendime yeni kalkan aldım. Bir de Turgut'u çıkarttık, o karakteri.
Bak bak. Hı.
Arkadaşlar bir de biz yeni obaya geçtik. Arenayı bastık. Onları...
Yani yeni obaya mı geçtik biz?
Evet.
Benim niye haberim yok?
Ben video evde bir sürü video çektim. Anne de hepsi de silindi. Arkadaşlar ben zaten on, onda pek güzel böyle bölüm yoktu. Bir arenayı bas vardı. Bir de yirminci bölüm zaten arenayı bas. Şey vardı bir de.
Arkadaşlar arenada bir şey yok yani, sadece komutanı öldürüyoruz.
Aynen. Ama arena güzel. Arena böyle.
Keşke arenada araba savaşlar düzenlense.
İşte biz zaten arenaya savaşmaya gidik ha.
Hayır, biz basmaya gittik işte.
Türkler.
Arenayı elimize aldık. Keşke fethettiğimiz yerler bizim olsa.
Ahan Alplerimiz orada. Bize bakıyorlar.
Öyle artık.
Arkadaşlar bir de ben yeni bir tane bir tane şey aldım. Can doldurma şeysi.
Ben almadım. Bende vardı, kullandım, bitti.
Ee, Ey Süleyman.
Bak benim okum hiç kalmadı. Bak. Yeterli ok yok diyor.
Benim Osman Gazi'de oklarım bitmişti. Bir dakika, ben hemen Wi-Fi'yi kapatacağım.
Bende karakter değişimi yok ama Turgut'un kılıcı var. Seviye altısı.
Bende hem Osman Gazi var hem de şey var. Lan Wi-Fi'yi kapatsana lan. Temizle. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Görev.
Seni gidi vatan haini, sen bana nasıl vurmaya cüret edersin?
Ha, şimdi adamlara saldıracağız. dört tane Alp'imizle.
Ben bu attan bir ineyim. Bak benim kırmızıya bak. Böyle. Sarı böyle.
Benim vallahi Turgut'un bak normalde bak Ertuğrul'un şöyle bir yandan vuruyor. Turgut'tan yandan vuruyor, sonra yine vuruyor. Alplerim. Neyse şunu da ben alayım. Herkesin adam başı bir tane şey düşüyor.
Dur ben de gideyim atlarımı kurtarayım.
Bunun canı mı yükseldi lan? Ara ara. Arkadaşlar Can Polat az önce çok e, bir tane değişik bir tane şarkı dinledi. Dilime takıldı şarkı.
Arkadaşlar normal şarkıdan nefret ediyorum ama hoşuma gitti şu an. Ara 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 doldu kalbim yaralı. Ve telif yiyeceğiz be.
<laughs> Yersek Can Polat senin şeyine telif atarım. Derim ki bu benim kanalımı kapattırdı abi. YouTube abi bu benim kanalımı kapattırdı abi. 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 Bak Turgut. Turgut baltalı olan lan.
Ve ben şu attan binmeyin.
Neyse.
Bu atına bir zarar gelirse seni kelleni koparırım.
Ata onda zarar geliyor mu? Vallahi benimkisinde ben öleyim.
Bu an burada da gelmiyor.
Niye dedin o zaman atıma zarar gelirse?
Alplerime gidiyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu oyunda yol var ya. O yolu biz niye yaptık? Şimdi Moğollar yaptıysa hem Moğollara zarar hem, hem Moğollara fayda hem Türklere. Türkler yaptıysa hem Moğollara da fayda hem Türklere.
Hem şu an Moğolların obasını basıyorum.
Biz basmıştık sanki onları.
Yok lan ben, ben bin kere Moğolların obasını basıyorum. Sürekli oba değiştiriyorlar. Ben full Moğolların obasını basıyorum.
Arkadaşlar Türkler fakir ya bir kale alamadılar.
Nasıl oğlum, Selçuklu Devleti fakir. Osmanlı Devleti fakir.
Tamam ama Ertuğrul'un devleti fakir, Ertuğrul'un fakir.
Yo.
Kaleleri mi var bunların?
Evet.
Bir sürü kale fethettik ama hiçbirine yerleşmiyoruz.
Yerleş, yerle, niye yerleşek? Yerleşiyorlar ama bize göstermiyorlar. Yalnız bayağı bir tane adam çağırdık. Neyse onlar onu halleder. Bak oğlum adama bak lan, dans ediyor.
Oğlum bir şey.
Mal mısın oğlum sen? Bu ne lan? Kaç. Oha bayağı bir tane adam geldi. Yalnız biz battık. Alplerim ölürse de biteceğim. Alplerime bin tane adam saldırıyor. Ya siz geberin mi? Heh, sen gel.
Alplerin kim?
Dört tane alpim var.
Ben hala Alplerimi kurtaramadım. Şu an
Ben şu an komutanla savaşıyorum. Oğlum benim komutanım ne biçim lan? Bak benim komutanım Can Polat. Bak.
o ne öyle? Aa, Alplerimi gördüm.
Lan öldürdüm komutanı.
Ara ara ara
Sus lan.
ara. Zeynep Bastık gör beni.
Turgut'un diğeri.
Bu arada Zeynep Bastık'ın tek bildiğim şarkısı bu.
Ben şarkısını bilmiyorum valla. Lan bizi bölüm at... Ha şu geri zekalı bizi görmemiş. Lan.
Esselamu aleyküm ve
Seni üç hamlede indirebiliriz ha. Şu an beş kişi bir tane adamcağıza saldırıyor. Aha bitti görev.
yeni bölüme gittiğini
Yani bir dakika, ben internetimi kapatmış mıyım?
düş benimle.
Ya sus lan.
Ya Atıma binip gideceğim.
Tamam git sen niye? <laughs> Tövbe estağfurullah.
La atıma niye binemiyorum? Atım. Bak döver öldürürüm seni. Neyse.
Lan kayıp vermeden benim alplerim var.
Moğolları ile gaza yap.
Ben şu an atıma bindim gidiyorum.
Biz Moğolları ile gaza yap ne?
Oğlum ben şu an atımdan inemiyorum ha. Sen inebiliyorsun Allah'tan.
Ben bilemiyorum da.
Benimkisi değil.
Şey Moğollar ile gaza yap ne demek?
Savaş yap demek. Gaza savaş demek. Moğolda Moğol demek. Allah Allah. Dur lan bir tane. Dur git lan. Oğlum acaba atta ölürsem ne olur?
Bir şey olmaz, ölürsün.
Aa, Moğol geldi. Dur git lan. Ara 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 beni ara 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 ara.
Siz bunlarla savaşırken biz diğerlerine gidelim. Dın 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 dın. Şu anda bütün Moğollara karşı tek ben varım.
He he.
Bir tane de Alp'im geliyor. Diğerleri hala bir kişi öldürmeye çalışıyor. Ama canım çok az gidiyor.
Tık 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 tık. Şu an çok güzel iz bırakıyorum arkamda. Moğollar da izlere basıyor. Ara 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 beni ara ara.
Şu an iki kişi bütün Moğollara karşı savaşıyoruz ya.
Oğlum ben tek başıma kale fethetmiş adamım lan, sen ne diyorsun?
Ben tek başıma mod ve mod müdür neydi? Allah.
Ben hem Moğolların obasını tek başıma fethettim. Hem de orada esir düştüm. Turgut sonra beni kurtardı. Ara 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 beni ara ara. Lan Can Polat senin kafan kim ya? Benim de
Ara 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 dolu kalın yere başa.
Moğollar geberin. Lan at durdu. Geldik mi biz obaya?
Siz onlar, oha ya, bunlar iki kişiyi öldürememiş ya.
Obacığım. Obanın ortasında ihihi yapacağım.
Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin lan. Bizim korkumuz Allah'tandır.
Oğlum o Moğol geri zekalısı hala beni takip mi ediyor?
Şu an hepsi... Aha bizim alpler geldi.
Bak benim eski obam böyleydi. Bir tane yeni obaya geçeceğiz.
Lan ölüyorum. Canım yere geldi.
Yeni bölüme git. Aha! Can Polat bizi hapsettiler. Bir dakika, görev ne? Ey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bu görevini görevin içinde saklanmış. Neyse gitti.
Lan öleceğim şimdi.
Hain bulacağız.
Taha canıma
Bu hain değil. Hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Bu da hain değil. Bu da değil. Bir dakika lan, yumruk çeşitlerine bakak. Şöyle bu sağ kuruşe. O bu da sol kuruşe. O bunda Osmanlı tokadı. Şu tekme. Oğlum şunda adam nasıl duruyor lan bak Ertuğrul'a. Neyse bu hain mi? Değil. Sen değil.
Öleceğim.
Değil. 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 Değil.
Cidden ölüyorum bu arada. Öldüm.
Değil. Aha bu.
Öldüm ya. İlk ölüşümü yaşadım ya.
Benim bu şeyden sonra daha bitecek. Arkadaşlar bu ayını bitirdikten sonra bitecek video. Bu videoda on dakikalık olsun daha. Lan ölsene. Yumrukla şu an adam indiriyorum.
Osmanlı tokadı hangisi?
Osmanlı tokadı hangisi? Ee, mavi olan. Dörde acaba kim gitti? Tekme. Osmanlı tokadı. En fazla Osmanlı tokadı vuruyor yalnız. Yaşasın ırkımız. Oğlum adamın canını Osmanlı tokadıyla bitireceğim.
Siz bunları halledin gelin.
Aha yanlışlıkla sağ kuruşuyla bitirdim. Al lan bunu. Evet arkadaşlar bu bölüm buraya kadardı. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.